Sadece limon ve tuz kullanarak hayatınızda soruna yol açan birçok şikayetinizi durdurabileceğinizi biliyor muydunuz? İşte mucizenin tarifi. Gündelik hayatımızda sürekli etrafımızda olan limon ve tuzun etkileşiminin mucizevi etkiler yaratacağı hiç aklınıza gelir miydi? İçinde bulunduğumuz mevsimde gayet bol ve ucuza bulunan limon, tuzla birleşince hayatınıza ferah esintiler getirecek. İşte limon ve tuzun o hünerleri. Arası kesilerek açılmış bir limon ve içine doldurulmuş tuz sizi birçok derdinizden kurtaracak. Bir limonun içini keserek açın ve içine doğal tuz doldurun. Kapağı açık bir cam kavanoz ya da aynı şekilde kullanabileceğiniz bir kaba yerleştirin. Tuz ile limonun etkileşimi odanızda doğal bir oda spreyi etkisi yaratacak. İşte limon ve tuzun diğer etkileri. En doğal hava spreyi. Odanızın görünümünü güzelleştirir. Havasını daha taze hissedeceksiniz. Daha iyi nefes almanıza yardımcı olacaktır. Bronşit ve astımı tedavi eder. Ayrıca zihni dinlendirir ve iyi hissettirir. Akşamdan kalmışlığı ve yorgunluğu giderir. Sabah dinç uyanmanızı sağlar. Gün boyunca enerjiniz dolar. Deneyin, sonuçları yakında göreceksiniz. Mutfaktaki kötü kokuları gidermek için ve havadaki mikropları öldürmek için de bir aynı uygulamayı yapabilirsiniz. Limonun farklı kullanım alanları da vardır. Buzdolabınızın kokusunu tazeleyin. Bir pamuğu veya süngerin üzerine limon damlatın. Süngeri veya pamuğu buzdolabının içinde birkaç saat bekletin. Buzdolabının kokusunun mis gibi olduğunu hissedeceksiniz. Nefesiniz güzel koksun. Limon suyunu ağzınızın içinde bir süre tutun. Ardından ağzınızı çalkalayın. Hem nefesiniz güzel kokacak hem de ağzınızın içindeki bakteriler yok olacaktır. Çöp kutularının kokusunu gidermek. Çöp kutunuzun içine birkaç dilim limon atarsanız diğer çöp kokularını emecek ve kötü kokuların dışarıya yayılmasını engelleyecektir. Elinizdeki kokulardan arının. Sarımsak ya da balık olsun, elinizde uzun süre kalıcı koku bırakır. Elinizi limonla ovun veya limon suyu sıkın. Ardından sabunla yıkayın. Kokudan eser kalmaz. Daha bilmediğiniz birçok bilgiyi öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.